Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine kağıt sürprizler açıyoruz. Bugün ben yeni koleksiyon yaptım. Ee, şöyle paketleri bayağı büyük oldu. Şöyle Cinnamoroll koleksiyon, böyle uykusu gelmiş böyle Cinnamoroll var. Ee, böyle cinnamon roll ya da rulo kek yiyen şey var. Böyle Cinnamoroll. Sonra böyle bir çiftli paketimiz var. Ee, bu Cinnamoroll, şu Cinnamoroll ve bu da onun kardeşi Milk şöyle. Ve e, şöyle neydi? Allah, bir dakika. Ve şöyle ikide bir sürekli çıkan bir tane daha çiftli paket yaptım. Bu şey böyle Cinnamoroll ve Pompompurin. Evet. Ay, Pompompurin bu. Bu da Cinnamoroll. Ee, o zaman hemen e, açalım arkadaşlar paketleri. E, bugün birinin isteği üzerine açacağız. O da bir tane yorum yazmıştı bana okul, okulda arkadaşım. E, şu şunun yorumunu açacağız. E, yani yorumuna göre açacağız. E, kağıda yazdım çünkü ben videoyu tek cihazdan çekiyorum. Tek bir cihazdan <laughs> montajlayıp tek bir cihazdan atıyorum, o yüzden. Evet. Bir de arkadaşlar şurada hani ikinci, üçüncü yapmışım ya, o noktayı koymadan yapmıştım. Ben de nokta ekledim <laughs> çünkü mantıksız olur. Tomato ikinci paket demiş. Ee, rastgele bir karıştıralım. İkinci şu arkadaşlar. Evet böyle. Ee, Hello Kitty Frutti üçüncü paket demiş. Şöyle. Arkadaşlar burada ben diğer videoda şu paketi kaybetmiştim ama buldum. <laughs> Nasıl bulduğumu sormayın. bir, iki, üç. Şu çiftli paketin diğer çiftini açıyoruz. Açamıyoruz ya da. Ve açtık. Şuraya koyalım. Ee, bugün pixel art koleksiyonumuzu bitiriyoruz ve yıldız koleksiyonumuzu da bitiriyoruz. Sünger Bob'da arkadaşlar zaten rastgele konuşamadım. Rastgele gittiğimiz için şunu alalım. Ay, rastgele nereden çıktı sırayla. <laughs> Konuşamıyorum da. Ee, Miffy dördüncü paket demiş. Şöyle karıştıralım. bir, iki, üç ve şu paketi açıyoruz. Ee, kelime koleksiyondan yazmamış ama arkadaşlar öncekinde şey karpuzu yazmıştı ama biz karpuzu açtık. Neyse şunu açalım. Light Stick'ten de yazmamış. Hmm, şu Baby Monster'ınkini açalım. Yeni koleksiyonumuzdan arkadaşlar şu paket çok çıkıyor. O yüzden bugün ben bu paketten şu Pompompurin'i alacağım. Evet. Böyle çok tatlı bir çift ayırdık. <laughs> ee, e, arkadaşıma bu yorum yazdığı için çok teşekkür ederim.
Şimdi açacağımız paketlere bir daha bakalım. Allah. Kaç tane paket açtığımı saydıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, bunları kenara alalım ve ben bugün yine bu sıraya göre mi gitsem? Neyse arkadaşlar, önceki küçük defterimizi o zaman e, küçük defterimiz gelsin. Ve şöyle aldık defterimizi. Allah. Şimdi öncelikle burada Like Stick koleksiyonumuz var. Ee, geçen videomuzda hangi paketi açmıştık? Beynim yandı. Yanlış hatırlamıyorsam şu e, New Jeans'ı açmıştık ve şöyle şu Like Stick çıkmıştı. Şu. Bakalım bugün ne, hangi Like Stick çıkacak. Bu arada arkadaşlar ne diyecektim. Videoyu hızlı hızlı çekmek istiyorum. Çünkü on beş, YouTube on beş dakikadan uzun videoları yüklemiyor. O yüzden önceki videomu da part bir part iki şeklinde atmıştım. Ve böyle arkadaşlar bir uy, şöyle bir like stick çıktı. Bu hangi grubun bilmiyorum arkadaşlar ama burası pembeymiş galiba. Ben mor olarak görmüştüm şöyle. Bu like stick e, hangi grubun bilmiyorum. Bir ara Twice'ın olduğunu söylüyorum. Yani Twice'ın olduğunu şey yapmıştım. Buraya başka bir tane yapıştırdım. O zaman şuraya arkadaşlar ben yapıştırıp geleyim, yoksa yapıştırmak isterken video çok uzun olur. Yapıştırıp geliyorum. Ve yapıştırdım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi yıldız koleksiyonumuzda arkadaşlar geçen videomuzda şöyle üç tane paket açmıştık ve içinden e, şu, şu ve hangisi çıkmıştı hatırlamıyorum. Şu ehe kalkmış. Büyük ihtimal bu çıkmıştı. Şimdi bakalım paketimiz neredeymiş. Paketlerimiz daha doğrusu. Bugün bitiriyoruz. Bugün bize iki ve on numara çıkacak. Yani bir paketten iki bir numara, bir paketten on numara çıkacak. Öyle diyeyim. Bakalım bu paketten on numara çıkacak gibi hissediyorum. Yani arkadaşlar tahmin. <laughs> Diğer paketten de iki numara çıkıyor. Ve Allah, şöyle bakalım, on numara çıktı ve doğru bildim. Şey böyle duruyor arkadaşlar, bakın on numara. Şöyle şuraya.
Heh. Böyle yapıştıralım hemen arkadaşlar. Aslında duraklatıp yapıştırırdım da. Bilmiyorum, öyle. Yapıştırdım işte. <sighs> Bir de arkadaşlar e, o yorumu yazan arka, yorumu yazan arkadaşım kendi kanalında benim e, şeyimi atmış, kanalımı. Destek verir misiniz yazmış arkadaşlar. Ya yiyeceğim yiyeceğim, çok tatlı bir insan kendisi. Şöyle, bu da iki numara. Böyle. Yo, bir dakika. O, ben <laughs> şöyle gene şey yapmışım da arkadaşlar, bu böyle gene değil. Böyle. Yo. Tövbe estağfurullah. Böyle mi? Büyük ihtimal böyle. Ben yapıştırıp geliyorum. Ve bitti arkadaşlar. Şöyle çok renkli bir koleksiyon oldu bence. Şimdi e, diğer defterimizi açalım. Yani di-, te-, de, konuşamıyorum da. Defterimizin diğer tarafını açalım. Şöyle pixel art koleksiyonumuz. Geçen video, videoda e, yanlış hatırlamıyorsam şöyle pembe bir şey açmıştık ve içinden şu köpekli olan çıkmıştı. Bu var ya. Bakalım bugün bize nasıl bir piksel nasıl bir piksel artlar çıkacak. Eh, açamıyorum. Orada arkadaşlar siz karneniz, karneden ne aldınız? Ben takdir aldım. <laughs> Ortalamam doksan altı. Ee, sonra sınıf birincisi oldum. Okulda da üçüncü olmuşum. Müdür dedi. Ay, bir tane daha mı çıkmış? Şöyle iki tane piksel art çıktı. Şöyle beyaz bir kalp ve şöyle bir çilek. Bir şey soracağım. Ben bunları nereye yapıştıracağım? Yapıştırabilmek için sadece bu sayfa boş kaldı ve bu, bu, bu ve bu, bu sayfaya sığmaz. Bir dakika. Çok büyük yanlış yaptım. Hayır. Buraya sığsın. Hayır. Nasıl ya? Ama çok saçma. Ya bunu işte buraya yapıştırmayacaktım. E ne yapacağım? Sadece bir tanesi için yer var. Of of. Ne yapacağım ya? Bir dakika, bir şeye bakacağım. Bunu buraya yapıştırsam bu da buraya sığar yani. Ben bunu alıp... Aha, çıktı şansıma. Hadi çık. Yırtmamak umuduyla çıkarıyorum. Bunu o küçük yere yapıştıracağım. Çık be artık. Biraz sayfa kötü oldu ama olsun, çıkardım. Şunu şuraya yapıştıracağım. Sonra bu mavi kalbi buraya ve kirazı da şuraya. Evet. Şunu da hemen. Aslında bu çok önceki videolarımızda çıkmıştı. Daha doğrusu video dışı mı çıkmıştı? Evet, video dışı çıkmıştı. Ee, ama ben de aa yanlış yere yapıştırdım. Ben e, birkaç yani bir tık yer değişikliği yaptım. Yapıyorum yani. Ay, bunları videoyu durdurup yapıştıracaktım. Neyse.
Arkadaşlar işte o yorumu yazan arkadaşım bana bir tane maske verdi. <laughs> Thierry maskesi. Bir de onun kanalında da kana, konuşamadım. Kanalına da abone oldum. Evet. Onun kanalını e, buraya adını yazarım. Şuraya. Evet arkadaşlar ve bitirdik. Şöyle çok güzel bir koleksiyon oldu. Ve böyle. Şimdi Miffy açalım arkadaşlar. Ee, geçen videomuzda yanlış hatırlamıyorsam şöyle köpekli bir şey açmıştık Miffy ve şu çıkmıştı. Şimdi paketimiz nerede? Şöyle korkmuş bir tık yani bir Miffy açıyoruz. Ya da açamıyoruz. Çünkü açılma yeri yapmamış. Yani daha doğrusu hiçbirini açılma <laughs> yeri yapmadım zaten. Bir dakika. Yapacağım. Geleceğim. Hadi açıl. Normalde açılır bu. Herkes böyle. Ben bir dakika. Öf ama ya kapanma be sen de. Yeter ha. Ve açtım. Galiba. Açamıyorum. Şaka mı bu? Nasıl açılmıyor? Açılması lazım. <gasps> Şey, e, içindekini yırttım. Hayır olamaz. Şaka mı bu? Şaka gibi ya. Of of. Ve çok güzel bir mifi çıkmıştı. Ya arkadaşlar şaka mı? Neyse bence bugün bize e, üç numaralı çıktı. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. E, şu içinden bir dakika çıktım. Yani arkadaşlar şu gök güzel mifi yırtıldı. Şaka mı bu? Bence çok güzel. <laughs> Yırtıldı ya. Ya arkadaşlar ben e, birkaç gün önce odamda masamda şunun aynısını bulmuştum. Üf, dönse bari. Büyük ihtimal bu koleksiyon. Ya öf yeter ama. Heh bu. Şaka gibi bu yırtıldı. Ben çok e, büyük şu anda yani sinirlendim. Bakalım kaç numaraymış bu arada. İki numaraymış, tutturamadım. Neyse. Bugün diyordum ki güzel bir gün geçireceğim. Güzel paketler açtık. Ama yok. Ya of of. Ay arkadaşlar. <gasps> Olamaz. Şu anda video tam on üç dakika olmuş. Yani benim <laughs> on beş dakikaya şey yapmam lazım hemen. Neyse arkadaşlar ben bunu hemen yapıştırayım. Neyse arkadaşlar açtım. Bir daha e, makasla açma taktiğini denemeyeceğim ya. Of. Neyse şimdi sırada ne var? Kelime arkadaşlar. Bir de e, bir önceki paket e, koleksiyonda açtığımız e, turunculu paket miydi? Neydi? Onda bir tane daha harf varmış o harfin. Ben de videoyu bitirdikten sonra paketleri şey yapıyordum. Düzenliyordum. Ee, evet.
Ve bugün bize bir tane çıktı. Emin olalım sonra şey yapmayalım. Ay dur. Bugün bence bize üç numara çıktı. Tutturamadım. Bir numara. Arkadaşlar burada şu anda e, ne olduğu bence aşırı anlaşılıyor. Benim çok sevdiğim bir şey. Yani bir karakter. Ve hatta e, neyse söylemeyeceğim. Hemen bulursunuz sonra. Aşırı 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 sevdiğim bir şey ve bunun kol, e, neyse söylemeyeceğim arkadaşlar, sana çok ipucu vermiş oluyorum. Şimdi diğer defterimizi alacağız. Burada arkadaşlar ben bu iki defterimi bitirdikten sonra e, daha fazla koleksiyon yapabilmek için tam üç tane defter aldım. Ay arkadaşlar part iki yani iki part halinde atacağım gibi duruyor çünkü video uzadı. O zaman defterimiz gel ve geldi arkadaşlar. Ben e, şuradan hemen açalım. Ay az kalsın yeni koleksiyonumuzu göreceksiniz. Ha bu arada o morlu olan Hello Kitty Fruit yani yeni koleksiyonumuz değil, yanlış anlaşılmaz. Şöyle pembeli bir paket açıyoruz. Böyle bir, iki, üç. Ay dur, önce tahmin yapalım. Sizce bir mi dört mü iki mi çıkacak? Bence iki çıkacak. Tahmin. Ve bize bir numaralı çıktı, hala hatırlıyorum. Ve böyle normal domatesin ta kendisi çıktı yani. Bir numaralı. Arkadaşlar nedenini bilmiyorum. Arkasında da full bir bir yazmış. Arkadaşlar nedenini bilmiyorum ama YouTube benim ee, nasıl desem on beş dakikadan fazla video atmamı atmama izin vermiyor. O yüzden en sonki attığım videoyu iki part halinde attım. Ve arkadaşlar şöyle oldu. Şimdi Hello Kitty e, Fruit.